Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere bir video çekeceğim. Çektiğim videoda efsane kuşlar var arkadaşlar. Kameraya alamadım ne yazık ki. Ama sizlere birazdan paylaşacağım arkadaşlar. Neler yakaladık, neler. Çok iyi kuşlar yakaladık yine. Allah şaşırtmasın arkadaşlar. Şimdi bir de bu baskayı açtım arkadaşlar. Bakın burada. O değil mi lan baska? Evet evet, şu arkadaki arkadaşlar baskayı da açtım artık, o da uçsun diye. Bu bizim çapar mı? Yo, çapar yerde. Ana tüye girmiş hayvan. Ondan uçmak istemiyor. Gel gel. Baskamızı da açtım artık. Dedim uçsun. Son yakaladığım bir yavru posta vardı arkadaşlar. O ne yazık ki bantlı bantlı düştü. Nereye? Şurada kedilerin önüne düştü. Atlayınca zaten biraz durgundu. O da orada maalesef ki kediler ona ham yaptı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kadro şu an uçumda. Bunlar nefesleri iyi olanlar. Şunlar nefesi zayıf olanlar. Ben hiç sevmiyorum. Bir türlü birbirlerine ayak uyduramadılar. Bak bunlar alt grup arkadaşlar. Şöyle bir 10 taneye yakın alt grup var. Hatta 10 taneden daha fazla. Bak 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 bak. Şuna bak. Bu alt grup beni çok uyuz ediyor. Bak. Bütün grubu parçalıyorlar arkadaşlar. Şöyle daha yakından göstereyim. Bu alt grupta huysuzluk yapan kaç tane varsa arkadaşlar hepsini çıkaracağım. Takımlayacağım abi. Diğerlerinin hepsini çıkartacağım. Bana uçan kuş lazım. Uçmayan kuşla işim yok. Ulan Arap. Ah ulan ah. Yavruyken bunun oynadığı oyunu var ya. Büyük kuşlar yapmıyordu. Ama gerçi şu an hepsi kanat, kuyruk, her şeyi tüydü hayvanların. Şimdi size neler yakaladığımı tek tek göstereceğim arkadaşlar. Bu arada kanala abone değilseniz hala hemen abone olmanızı isteriz tabii ki. Videoyu beğenip yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. <clears throat> Bu arada uçum grubum gayet güzel, başarılı bana göre. Tabii sizlere de sormak lazım. Renk uyumu falan çok iyi.
Şimdi tiplerden kara şallılar daha çok ağırlık verdim. Birkaç tane de sarım var. Birkaç tane dediğim 1, 2. Bir tane de içeride var. 3 tane var. 1, 2, 3. 3 tane de kırmızı şallı var arkadaşlar. Gerisi full time kara arkadaşlar. Karayı ben daha çok seviyorum. Neden? Bir iki tane de böyle mavi falan var. Böyle mavi ile kara karışık bir şey. Bir tane de biliyorsunuz ki çikolatamız var. Çikolata. O huysuz. Geriye kalan zaten bangolarımız da kırmızı kanat, mavi kanat olarak çalışıyor. Kara kanatlarımız da var tabii ki. Pullu pullu dediklerimiz. Şimdi ufaktan açacağım tabii ki. Kuşlar kelebek kümesinde tutak yerine attım arkadaşlar. Büyük ihtimal sahipleri çıkacak. Biri markalı arkadaşlar. Kuşun biri markalı. Çok güzel bir kuş. Tabii ki. Gördün mü? <laughs> Bayılıyorum şöyle kuş uçurmaya, biliyor musunuz? Hastayım ben abi ya. Maşallah maşallah. Bak bunlar uçanlar. Ben şunlar huysuzluk yapıyor. Şu baskıyı zaten çıkaracağım. Büyük ihtimal şu mavi kanadım var ya, babayı. Bir de yanındakini de çıkaracağım. Kendi yavrusu. Onları çıkaracağım. Diğerleri gayet başarılı uçuyor. Şimdi teker teker sizlere kaçak. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi huysuzları bıraktık. Şimdi kaçağımızın birini çıkardık dışarıya. Kanadını bantladım arkadaşlar. Kuş daha şöyle söyleyeyim size. Büyük ihtimalle bu kuş daha 2 haftadır veya 3 haftadır yeme düşmüş. Taş patlasın. Yeni uçmaya başlamış kazık tüyünde hayvan. Sapıttı biraz biz yakalayana kadar ama olsun. Genç kuş. Bakalım kimin kuşu çıkacak bu da. Ayağında marka falan yok bunun. Ama diğer dönekte marka var arkadaşlar. Tabii ki bakacağız onun sahibini. Büyük ihtimalle ararız. Gel. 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 Gelin bakayım bebekler. Dönek gayet güzel arkadaşlar. Kostümü mostümü harika bir kuş. Ama kaplan benim için daha güzel geldi. Ben kaplan beslemiyorum. Büyük ihtimal burada besleyenler var arkadaşlar kaplan. Bir iki kişi. Tutuştuğumun da olabilir. Bizim çevreden birinin de olabilir. Bu yüzden önce bir sağımıza solumuza bunu soracağız. Tutuşmadığımız kişinin ise Geri vereceğiz arkadaşlar mecburen. Ama dediğim gibi arkadaşlar hayvana bir bakın bakayım. Sizin yorumlarınızı alayım. Sığırcık kaplan. Bu kuş daha tüyden sonra kendini ya beyazlatacak arkadaşlar. Veyahut da ön tarafını açacak büyük ihtimalle. Baksana kafadan komple kendini açmaya başlamış. Bak bak. Oo, rüzgara bak maşallah. Arkadaşlar bu aralar rüzgar gerçekten çok iyi bir rüzgar esiyor. O ne lan öyle? Bir iki tur daha attırayım mı? Size döneyi mi göstereyim arkadaşlar? Döneyi de göstereyim tabii ki. Sonra sizlere kaplanı şey yapacağım. Bu biraz dışarıda takılsın. Kıs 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 kıs. Hey. Bunlar da benim juniorlarım. Maşallah. Allah nazardan saklasın inşallah. Bu ölüm makinam zaten. Geçen benim yeğen aradı. Dayı dedi bu tepeliği istiyorum. Güzel bir beyaz erkek yakalamış karabaşlardan. Damızlıkmış kuş. Ulan dedim yeter size daha dedim kuş vermiyorum. Bana lazım çünkü daha yavrusunu almadım biliyorsunuz arkadaşlar. Güzel de oynamaya başladı bu aralar hakikaten. Bak bununla eş. Şu Arap çaparlardan çıkma Arap'la eş arkadaşlar. Bu da çok güzel oynuyordu. Sonra oyunu kesti tabii ki. Uzun zamandır hatta oyunu kesti. O beni sinir ediyor. Böyle giderse onu çıkartabilirim. Döneğimiz de bakın oradan bakıyor bize. Bak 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 bak. Arkadaşlar. Döneğin şimdi kimin olduğunu, ne olduğunu hepsini sizlere söyleyeceğim. Merak etmeyin. Sırayla kafadan hepsi tüydü arkadaşlar ya. Şu tüy mevzusu bir türlü bitmedi. Bu sezon gerçekten tüy bizi acayip etkiledi. Bak. Şuna baksana. Ne hale gelmiş. Hele şuna bak arkadaş. Kel olacak yakında. Bu hayvan da bayağı strese girdi. Tüyden dolayı bak şunun kafaya bak. Daha yeni yeni topluyor kafasını. Kırmızı da öyle. Görüyorsunuz şimdi kuşlar tüyde olduğu için ben yormuyorum arkadaşlar. Çünkü hayvanlar Bayağı rahatsızlanıyor. Bak bu hayvan da bayağı kötü olmaya başlamıştı. Görüyorsunuz kafaya bakın. Şimdi sizlere döneğimi bir çıkartayım. Bismillah. Gel bakayım dönek. Gel gel. Gel bakayım gel. Arkadaşlar döneğin kanadı bağlı değil. O yüzden dışarıya salamadım. Bantlamaya çünkü fırsatım olmadı. Güzel bir atom dönek mi? Ne diyorsunuz buna bilmiyorum arkadaşlar. Bu aralar gerçekten bayağı dönek gelmeye başladı bize. Yapacak bir şey yok. Bizim kuşlar da gidiyor, geriye gelmiyor arkadaşlar. Şimdi döneğe bir bakayım kimin ismi varmış. Neymiş? Dönekçi. Dönekçi ne yazıyor lan? Dönekçi Adem. Neresiymiş? Bir saniye arkadaşlar. Dönekçi Adem İstanbul. Arkadaşlar Dönekçi Adem. Bayrampaşa. Bayrampaşa'ya da buradan selamlar, sevgiler. Tabii ki. Şşt. Güzel bir dönek. Erkek. Durun kaplanı da alayım. Kaplan çık oradan kaplan. Şşt. Hey. Siz bir aşağıya geçin ya. Şu dönekli şu ya bir çık çık. Arkadaşlar kuşlarımız bunlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bize ne gelirse biz paylaşıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Bizde gizli saklı yok. Oğlum sen niye ötüyorsun küçücük kuşa? Terbiyesiz. Ulan çık oradan. Dönekçi Adem diye markası var arkadaşlar. Şöyle suradı muradı bu şekilde hayvanın. Kaplan. Ulan kaplanda mavilik, kırmızılık her şey var sanki değil mi arkadaşlar? Kuşa baksanıza. Dişi ha kuş. Aslında var ya bu bizim işimize yarar ha şu kaplanımıza vurmak için değil mi arkadaşlar? Dur bakalım. İnşallah sahibi mahibi çıkmaz arkadaşlar. Bu da böyle güzel bir videomuz olsun istedim sizler için. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın diyecektim ki kaplan sanki o da erkek bak. Hoşça kalın.